Eyvah! Eyvahlar olsun! Ya çocuklar, ya çocuklar öğrendilerse? İşte, işte o zaman yandığımın resmidir. Ama anneciğim, bana niye öyle bakıyorsun ki? Ben şimdiye kadar ne yaptıysam hep seni memnun etmek için yaptım. Ne olur, ne olur kızma bana. Tamam, tamam. Bundan sonra çok daha dikkatli olacağım. Artık hiç yanlış yapmayacağım. Merak etme. Seninle ben eski günlerdeki gibi yine çok mutlu olacağız. Oh, zil çalıyor. Okulda alıyor. Çocuklar evlerine gidince her şey daha kolay olacak.
Olamaz. Ay, aa!
Evladım, ne işin var burada? Yoksa beni mi gözetliyordun?
Hiç öyle şey olur mu öğretmenim? Ben e, şey için gelmiştim.
Hmm. Bugünlerde üzerine vazife olmayan şeylere burnunu fazla sokmaya başladın çocuğum. Senin yerinde olsam çok dikkatli olurdum. Başının belaya girmesini istemem.
Ee, iyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar.
Hadi Emre gidelim artık. İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar. Yarın görüşürüz çocuklar. Dikkatli.
Anlattıklarıma inanamayacaksınız. Müdür odasında annesinin fotoğrafıyla konuşuyordu.
Ne olmuş yani? Müdür o fotoğrafla hep konuşuyor.
Öyle değil kızım, anlasana. Artık daha dikkatli olacağım anneciğim diyordu. Sonra kapıyı açıp beni orada görünce tehdit etti.
Şaka gibi. Kapısını dinliyorsun diye kızmıştır sana. E, bu da normal.
Ama anne diye size anlatıyorsam bu olayı tek başıma çözeceğim, göreceksiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oo müdür bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Buyurun lütfen.
Yok, hiç rahatsız etmeyeyim. Yarın yapacağımız bir etkinlikle ilgili Emre'ye bir şey söylemem gerekiyor da rica etsem çağırabilir misiniz?
İçeri girseydiniz.
Hiç zamanım yok, kusura bakmayın. Zaten çok geç oldu. Rica etsem çağırabilir misiniz Emre'yi?
Hı hı. Emre.
Müdür bey çocuklarla ilgili bir sorun mu var?
Hayır Hakan Bey, merak etmeyin, yok. <laughs>
Emre müdür bey seni görmek istiyor.
Yok de, yok de, yok de, uyudu, uyudu.
Emre saçmalama oğlum. Buraya gel.
Ya hayır.
Yavrum, gelir misin?
Ben sizi yalnız bırakayım.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Gel yavrum. Bana bak Emre. Yaptıklarımın ne kadarından haberin var bilmiyorum ama... bunu başkalarına anlatırsan senin için hiç iyi olmaz. Haberin olsun. Sus, beni dinle. Artık başkalarının işine burnunu sokmaman gerektiğini bilecek yaştasın. O yüzden seni uyarmak için buraya kadar geldim. Sakın, sakın benim yaptıklarımla ilgilenme. Yoksa seni pişman ederim. Anladın mı beni?
Hı.
Hmm, güzel. Seninle böyle bir konuşmayı yapmak istemezdim ama buna beni sen mecbur ettin. O küçük burnunu işlerime sokmasaydın bunlar olmayacaktı. Yarın hiçbir şey olmamış gibi davranacağız ikimiz de. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Bak, şaka yapmıyorum. Benim için artık bu işten geri dönüş yok. Eğer, eğer birine bir şey söylersen, külahları değişiriz ona göre. Hadi bakayım çocuğum, iyi geceler. Anladın beni değil mi?
Hı hı. Ay.
Emre ne oldu oğlum?
Yok bir şey. Of Yağmur, neden anlamak istemiyorsun? Müdür onunla ilgili bir şeyler bildiğimi anladı. Beni tehdit etmek için gece vakti buraya kadar gelmiş.
Buna inanasım gelmiyor.
Yalan söylemiyorum herhalde.
Peki ama ne bildiğini sanıyor ki duyulmasından bu kadar korkuyor.
Uf, bilmiyorum ama ben ondan çok korkuyorum. Yarın okula gitmeyeceğim.
Saçmalama Emre.
Kulina'dan hala haber yok. Sanırım hep dünyada yaşamak zorunda kalacağım. Ama ben oyuncaklar dünyasını çok sevmiştim.
Üzülme Cookie. Her şey düzelecek. Göreceksin.
Of.
Of.
Aa.
Hayır. Hayır. Hayır.
Emre?
Hayır. Hayır.
Emre oğlum.
Hayır.
Kaçamayacaksın. Seni yakalayacağım. Emre! Elimden kurtulamayacaksın Emre. Boşuna saklanma.
Şş, gel Emre gel. Bu işi bu kadar kurcalarsan olacağı buydu işte. Şimdi çek bakalım cezanı.
Seni yakalayacağım Emre.
Emre müdürle hiç uğraşmayacaktı.
Yakalayacağım seni Emre. Kaçma Emre, seni yakalayacağım. Yakalayacağım. Seni yakalayacağım.
Emre. Gel buraya. Gel.
Babacığım çok korkunçtu.
Tamam oğlum, kötü bir rüya gördün, geçti. Gel.